Arkadaşlar selamlar. Servisimize gelmiş olan bakın Redmi Note 8 cihazında cihaz açılır açılmaz eğer ki bu şekilde Factory Reset moduna giriyorsa, yani Main Menu ekranı açılıyorsa arkadaşlar, bunun sebebi iki tane. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın Main Menu açılıp eğer ki aşağıda NV Data diye bir uyarı yoksa dediğim arızadır. Varsa eğer burada kırmızı bir uyarı olarak NV Data diye bir uyarı alırsanız arkadaşlar bu anlatacaklarım olmaz. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Cihaz on off tuşuna basınca direkt bu menüye geçiyorsa, cihaz açılış yapmıyorsa bunun çözümünü anlatacağım. Bir. İkincisi arkadaşlar, bu menü açılıp da aşağıda kırmızı bir yazıyla NV Data failed diye bir yazı yazması lazım. Eğer ki o uyarı alıyorsanız arkadaşlar, cihazınız yurt dışı olduğu için ya sıfırlanmıştır ya da güncelleme aldığı için cihazın yazılımı çökmüş arkadaşlar. Anlatacaklarına bir alakası yok. Ama böyle normal bir şekilde aynı bu şekilde gözüküyorsa ekranınız, burada kırmızı bir uyarı yoksa anlatacaklarım çözümüdür arkadaşlar. Şimdi bunun sebebi arkadaşlar şu. Şimdi normalde bu menüye girmek için cihazın üst ses yükseltme tuşuna basılı tutarken on off'a bastığınız zaman normalde bu menü açılacaktır arkadaşlar. Ama şimdiki sıkıntı kendi kendine açılıyor. Bunun sebebi arkadaşlar birincisi yani ne olabilir? Ses tuşuna çok fazla yüklendiği için içine göçmüş olabilir ihtimal. O yüzden basılı kalıyor olabilir. Ya da yağmurlu bir havada işte sevdiğiniz kişiyle yan yana yürürken telefonda hani videoları gösterirken yağmur buradan <laughs> içeri girip sızmasından kaynaklı olabilir. <clears throat> Ya da ev hanımları diyeyim ya da suyla uğraşan kişiler yaptığı meslek icabına ya oto yıkamacısı olabilir ya da işte ne bileyim evde çamaşır bulaşığı yıkayan beyefendiler olabilir. Buraya ıslak elle dokuna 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 ne oluyor? Bu su buradan içeriye sızıyor arkadaşlar. Bunların sebepleri bu. Yani kendi kendine bozulmaz. Yani kullandıkça aşınma ya da kullanıma bağlı olarak da olma ihtimali var. Bunların sebepleri bu arkadaşlar. Öncelikle evde yapmak istiyorsanız Birincisi elinizde, evde yapan kişiler için film kesin gerekli. Yani ama teknik malzemesi olanlar için hiçbir parçaya gerek duymadan bu tuşu tık tıka değiştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu kapak normalde camdır. Cam kapakta öncelikle ısı ısıtıyorsunuz. İşte ısı makineniz varsa ısı makineniz, yoksa fön makinenizi ısıtıyorsunuz. Şu şekilde ince bir ürünle öncelikle sadece bakın alt kısmı sadece şu şekilde boşaltıyorsunuz. Boşalttıktan sonra bu şekilde hani 3D 5D camların arkasına çıkan şöyle bakın plastik bir ürünle şu araya giriyorsunuz. Bakın araya giriş yaptıktan sonra böyle bütünlemesine sıyırın arkadaşlar. Bakın bütünlemesine sıyırıyorsunuz. Şuraya kadar geldikten sonra çıkarıyorsunuz. Bu sefer şu pozisyona devam ediyorsunuz. Şöyle. Ve burasını açtıktan sonra bakın şurası tabi kurtulması zor. Mesela parmağınızla şu araya girdiniz. Şöyle hafiften araladınız. Daha sonra da işte saç kurutma makinesi mi dersiniz? Isı makinesi mi dersiniz? Neyse artık. Şu şekilde hem parmağınızla ittirip hem de buradan ısı vererek bunu buradan ittir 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 yavaş yavaş söktürebilirsiniz. Söküm işlemi yaptıktan sonra şimdi şu şekilde kapağını, vidalarını açtık. Vidaları kaldırdık. Şimdi bunun bakın bozuk olup olmadığını testini, denemesini, ispatını yani sağlamasını şu şekilde yapıyorsunuz. Yani film mi bozuk yoksa değil mi? Bakın şöyle yapıyorsunuz. Anakartı hafiften kaldırıyoruz. Bak kaldırdık. Şimdi bataryamızı takalım. Ekranımızı takalım. Bakın anakart havada, tamam mı? Şu an bakın anakart havada. Yani buradaki on off filmimiz var ya, bakın şurada. Şuraya temas ediyor normalde. Buradaki 4 tane pinimiz var. 4 pine temas etmekte. Şimdi bakın. Ben burayı böyle bastırırken bakın şimdi şuraya takalım. Şuraya yani temas etmesi lazım. Anakartı bakın şöyle on off tuşuna basıyorum. Cihazın açılmasını sağlıyorum. Açıldıktan sonra anakartı bakın geri aldım. Yani temasını kurtardım. Yani tekrardan yapalım çünkü yetişemedik. Hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Hatta şöyle ki hemen reboot'tan on off yapalım. Bak reboot sistem, anakartı geri çekiyoruz arkadaşlar. Çektik. Yani hızlı şekilde yapmanız çünkü kendini recovery menü atıyor çünkü tuş basılı kalıyor arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. <clears throat> Bakın anakart havada. <clears throat> Bakın şimdi cihazımız yani bunu sağlaması arkadaşlar.
Bakın cihazımız normal bir şekilde açıldı. Gördüğünüz gibi. Ama sen bu anakartı eğer tekrardan bakın şu şekilde bakın bastıralım. Yani oradaki teller anakart temas ediyor ya arkadaşlar. Bakın bastırdım. Şimdi açılış yapıyorum. Bakın açtım. Bakın gördünüz mü? Direkt menü attı. Çünkü niye? Tuş bozuk olduğu için. Arkadaşlar. Tuşun bozuk olmadığını, olup olmadığını öğrenmek bu şekilde arkadaşlar. Yani kesin bozuk olup olmadığını ancak bu şekilde sağlamasını yapabilirsin. Şu da olabilir arkadaşlar ihtimal. Buraya örnek veriyorum. Su damlacıkları gelmiştir, tamam mı? Şuradaki işte buradaki pinlerin birbirine su kurumuştur. Buradan buraya şase yapıyordur, tamam mı? O zaman ne olacak? Sen bu film değiştirsen düzelmeyecektir. Yani burada eğer ki gördüğünüzde bir sıvı temasından dolayı bir kuruma gerçekleşirse tuşlar arasında onları güzel bir şekilde temizleyin. Temizledikten sonra taktığınız zaman zaten bu işlem, yani buradaki kısa devre kalkmış olacaktır. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bakın şurada öncelikle bir adet korumamız var. Öncelikle korumayı kaldırıyoruz. Şurada bakın plastik bir koruma var. Evet, plastik korumanın yarısı kırık. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Bir şey olmaz. Diğer yarısı da şurada. Evet, şuradaki arkadaşlar plastik korumayı aldık, tamam mı? Plastik korumayı aldıktan sonra şuradaki filmi buradan çıkartmamız gerekiyor. Bak şu tuşlar artık çıkıyor. Yani çıkacak konumdadır. Note 8 tuşlarının düşme sebebi arkadaşlar şu arkadaki plastik saplamaların takılmamasından dolayı düşüyor. Bilginiz olsun, yani bu tuşlar niye düşüyor diye sorarsanız plastik saplamaları olmadığı zaman düşer. Burayı kurtardık. Şimdi şuraya arkadaşlar şöyle ince bir, yani ben bunu sağlam çıkartmak istiyorum. Eğer elinizde 0,1 tuş varsa çok önemli değil. İstediğiniz gibi çıkarabilirsiniz. Şimdi bakın ben buradaki tuşu sağlam çıkartmak istiyorum. Evet, şöyle çıkarttım.
Evet, şimdi arkadaşlar bakın tuşun bir tanesi bozuk. Yani şöyle yapalım. Bakın şuradaki tuşumuz gözüküyor mu? Işık, ışık, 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 ışık. Evet. Şu pıt pıtımız arkadaşlar kısa evre olmuş. Yani biz bu pıt pıtı değiştirdiğimiz zaman işimiz çözülecektir. Yani ben şimdi bunu arkadaşlar bedavadan tamir yapacağım. Ama isteyenler tabi arkadaşlar bu filmi sipariş verip aşağıda ben link vereceğim. Bu cihazla alakalı batarya, işte ekran, işte ne bileyim film siparişi verip yapabilirsiniz. Yani bunu yapmak için tabi elinizde teknik servis cihazlarının yani bir yani hiç olmazsa bir havyanın olması gerekiyor. Ve elinizde bozuk bir tane de kopuk, bozuk bir film olması gerekiyor. Bu filmler varsa arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Yani çok da zor değil açıkçası. Bakın şimdi. Filmi ne yapıyorum? Bakın havyanın ucuna değil arkadaşlar. Üst kısmındaki boru kısmına tutturuyorum. Bakın. Alttan sıcaklığı veriyorum. Hop. Aldım. Geçmiş olsun. Bakın yerinden söktüm arkadaşlar bunu. Buradakini söktüm. Bu çöp. Bakın yani bunun iç yapısı arkadaşlar bozuk. Yani altında herhangi bir değecek bir şey yok. Bunun iç yapısı bozuk. Yani içine su kaçtığı için bozuluyor arkadaşlar. Bakın normalde yani bakın buradaki ayakla buradaki ayakların hiçbir şekilde bağlantı yok. Ama ne oluyor? İçine su kaçıyor, sıvı kaçıyor, bir şey oluyor. Bu pıt pıtı bozuyor arkadaşlar. O yüzden bu geçmiş olsun. Bu bozuk. Buna yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar bakın bu da bozuk bir film. Daha önce yani ben arkadaşlar atmıyorum bazı filmleri. Çünkü ne yapıyorum? Üzerindeki pıt pıtları alıp bozuk olan pıt pıtla yer değiştiriyorum. O yüzden bunları arkadaşlar ben hani geri kazanmış oluyorum sonuçta bunları. Şimdi buradaki pıt pıtı sağlam bir şekilde çıkartabilirsiniz bu yöntemle. Başka yöntemle olmayacaktır arkadaşlar. Bakın bu yöntemi kullanırsanız pıt pıt değiştirmesi çok kolay. Yani zor bir şey değil ama yeter ki elinizde bir adet bozuk bir film olması gerekiyor. Atıyorum tuşun bir tanesi bozuktur ya da ortadan ikiye kopmuştur. Atma kardeşim, bak bunlar da lazım oluyor işte. Evet, bunu biraz silikonlamışlar. Sıkıntı yok. Evet, aldık.
Evet, şimdi arkadaşlar, şimdi bir de size bir tane açıklama yapmak istiyorum. Şimdi bu tuşlarda arkadaşlar iki model çıkabiliyor. Haberiniz olsun. Yani şöyle söyleyeyim size. Tuşların arkadaşlar iki çeşidi var. Birincisi sadece yani iki tane noktayı birleştiren model var. Tamam mı? Onu nasıl size göstereyim? Şöyle göstereyim. Bakın iki tip tuş var arkadaşlar. Tuşların bir tanesinin hani şu şekilde, yani film üzerinde iki tane lehim bu şekilde duruyor. Tuş direkt ortasına konuyor. Bazı filmlerde şöyle iki nokta halinde bulunuyor lehim yerleri. Ama bunlar aslında kendi içlerinde gene kısa devre. Bunlar da aynı mantık. Yani sen buraya şöyle olan bir düğmeyi takabilirsin. Tamam mı? Ama bir de şöyle bir model daha var arkadaşlar. Bakın şöyle gene noktalı bir, yani film üzerinde noktalı olan bir model daha var. O da şöyle oluyor. Yani şu ikisi birbiri arasında kısa devre, şunlar değil. Yani anahtarlamayı bu şekilde yapıyor. Bunlar bu şekilde yapıyor. Bu da bu şekilde yapıyor. Bir tek şekli bu. Değişik olan bu arkadaşlar. Bunu da nasıl bulabilirsiniz? Bakın şimdi. Cihazı ötme kademesine alıyorsunuz. Avometrenizi. Şimdi bakın bu normalde bakın buradan buraya bakın ötme yok, görüyorsunuz. Ama yani bakın şu model şu kağıtta üstteki çizdiğim şu modelle aynı, tamam mı? Bakın normalde buradan buraya iletim olmaz. Yani şuradan buradan buraya ötmez, tamam mı? Bakın şuraya öter ama. Yani buradaki çizgi haline değil de aynı bu şekilde nokta nokta olsa bile bakın o iki noktayı şöyle birbirine değdirdiğiniz zaman, yani şu şekilde ölçtüğünüz zaman dıt diye ölçüyorsa yani zaten bununla bu model aynı arkadaşlar. Ama bir tek farklı olan model şu.
İki nokta, yani şurada var mesela, tamam mı? İki noktanız var. Normalde buradan buraya üstteki iki noktayı böyle değdirdiğiniz zaman dıt diye ötüyorsa arkadaşlar şu model. Yani şu. Buradan buraya dokundurduğunuz zaman ötmeyecektir. Çünkü burada yol yok arada. Bu arada film üzerine şöyle bir yol var. Yani iki çeşit arkadaşlar pıt pıtımız oluyor. Onu da size hani anlatmak istedim. Umarım işinize yaramıştır. <clears throat> Şimdi bunu buraya takmaya gelirsek bunu takması çok kolay arkadaşlar. Zor değil. Hemen yine aynı mantık. Bakın mesela bakın bu tuşun aslında iki noktası var ama aynı işi görüyor arkadaşlar. Fark etmiyor. Çünkü ben ölçümünü yaptım. Aynı. Şöyle yapalım. Sadece üstüne koyup bağlayacağız. Yani şey yapacağız. İletimi sağlayacağız. Şu anda bakın lehimi ısıtıyorum. Oh, pardon. Abyamız kapanmış. Açalım. Bakın sadece üzerine bıraktım. Herhangi bir müdahale yapmayacağız. Evet, bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Bakın ha, pıt pıtı taktım işte. Bakın. Öteki aldım, pıt pıtı buraya taktım. Yani burada renk önemli. Burası beyazdı. Beyaz olabilir. iPhone tuşlarında var arkadaşlar. iPhone'ların, iPhone 4'lerin filmlerinde bile mevcut bu tuşlar. Sıkıntı yok. Aynı işlemi görüyor. Sarı, beyaz fark etmez. Yeter ki yerine uyumlu olsun. Evet, filmimizi yerine taktık. Şimdi bir deneme yapalım sizinle beraber. Bakalım düzelmiş. Evet, şöyle bütün filmleri bağlıyoruz. On off tuşumuzu ters taktık sanırım.
Şimdi arkadaşlar açılış yapacağım. Bakalım. Açılışını yapalım. Evet, cihazımız açıldı arkadaşlar. Bakın anakartı bastırıyorum. Bir dakika. Tekrardan yapalım. Yeniden açalım daha doğrusu. Evet, şimdi tekrardan bekliyoruz. Muhtemelen hafızasına takılı kaldı arkadaşlar oradaki menü basma yeri. Öyle olabiliyor arkadaşlar bu cihazda. Bakın şimdi açılacak. Bekliyoruz. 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 Evet, gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Tekrardan hatta yapalım sizin için. İlk oradaki basma hafızasında takılı kalabiliyor arkadaşlar. Takılı kaldığı için yani merak etmeyin, herhangi bir problem yok. Evet, bakın açılışını bekliyorum. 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 Evet, tekrardan açılış yaptı. İlk olan şey telefon hafızasına takılı kalabiliyor arkadaşlar. O basma şeyi ne derler? Fonksiyonları. Bakın tekrardan çıkarttım. Tekrardan takıyorum. Evet. Tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bakın on off tuşuna bastım. Cihaz açılmasını bekliyorum. Cihaz açıldı arkadaşlar. Anakarta basılı tutuyorum hala. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet, cihazın arkadaşlar normal seyrine döndü artık gördüğünüz gibi. Şimdi bakın. Şimdi biz kendimiz alacağız arkadaşlar bu moda. Yani ben Factory moduna normal basarak almak istiyorum mesela. Tuşlar da yerine dursa. Yani bozuk tuş yerine şimdi gerçekten biz kendimiz yapmak istiyoruz. Evet. Şimdi bakın kendimiz yapacağız. Bakın normalde üst tuşla bu tuşlarda arkadaşlar bir yerine dursa Üzerindeki arkadaşlar şey takmamız gerekiyor. O yüzden olmuyor. Heh. Bakın şimdi biz kendimiz yapacağız. O menüyü alacağız. Bakın üst tuşla on off'a basılı tutuyorum. Elimi on off'tan çektim. Bakın normalde bu tuşa basılı tutarak bu menüye girebiliyorsunuz. Ama biz şu anda ne yaptık? Kendimiz basarak girdik. Çünkü o tuş bozuktu. Şu an her şey arkadaşlar normal seyrine döndü arkadaşlar. Bakın. Şu anda açılış yapıyor. Herhangi bir problemimiz yok. Evet. Detaylı bir on off videosu oldu arkadaşlar. Umarım birilerinin işine yaramıştır. Umarım birileri bunlardan faydalanmıştır. Paylaştığımız videolar arkadaşlar destek olursanız böyle detaylı videolara yani göremeyebilirsiniz her zaman. Yani bir pıt pıt değiştirmeyi bile belki göremezsiniz. Ya ben şu an bu telefonu hiçbir şekilde masraf yapmadan bozuk bir filmdeki tuş alıp buna taktım. Evet, işlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Kolay gelsin.